Yüzünüzün güzelleşmesi için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği bu yöntemi muhakkak deneyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzündeki nuru ile bilinirdi. Hatta bazı rivayetlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce o nurun babası Abdullah'ın alnında olduğu, daha sonrasında Peygamberimiz doğduktan sonra Peygamberimize geçtiği söylenmiştir. Sahabeler Peygamber Efendimiz'e yüzündeki bu nuru sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin bir kimse yüzünün nurlu olmasını istiyorsa gece teheccüd namazı kılsın buyurmuştur. Yani sizin anlayacağınız, gece herkesin uyuduğu vakitte kim ayağa kalkar iki rekatta teheccüd namazı kılarsa, birinci rekatında herhangi bir zamlı sureyi okuduktan sonra ikinci rekatında da ve emmellezîne biyazzat vucuhuhum fefî rahmetillâh hum fîhâ halidûn ayeti kerimesini okursa o kimsenin yüzü güzelleşir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine mirası olan nuru ona da geçer. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sadaka men nataka.